ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Efendi Hazretlerimiz öyle buyurdu Kaddesallahu aleyhi. Her Kuran meclisinde bulunan bu okunanlar bana okunuyor diyecek. Herkes ne diyecek? Bana söyleniyor. Bak kaide söylüyorum size. Herkes ne diyecek? Bana söyleniyor. Söylenen her şeyi kendi üzerine alıyorsun. Bak büyük kaide söylüyorum size. Söylenen her şeyi ne yapıyorsun? Kendi üzerine alıyorsun. Mesela şöyle şöyle yap dendi mesela, tamam mı? Bakıyorsun kendine. Sen öyle yapıyor musun? Eğer yapıyorsan zaten yapıyorsun sen onu, tamam mı? Zaten ne yapıyorsun? Yapıyorsun. O zaman şükrediyorsun. Diyorsun ki elhamdülillah ya Rabbi sen bana nasip ettin, ben bunu yapıyorum diyorsun. Yapmıyorsan aa bak ben bunu yapmıyorum. Ben bunu toparlayayım diyorsun. Hep kendine. Hep nereye? Kendine. Bakıyorsun. Diyorsun yapıyorsan bu bende var mı? Bu anlatılan şey bende var mı? Bende varsa o zaman ne yapıyorsun? Şükrediyorsun. Diyorsun ki ya Rabbi elhamdülillah sen bana nasip ettin diyorsun, şükrediyorsun. Yok sende yoksa ne yapıyorsun? Onu telafi etmeye çalışıyorsun. Biz İstanbul'a sohbete gitmiştik. Biz İstanbul'dayken Resul Hocam, rahmetli Resul Hoca Efendi Bursa'ya gelmiş, sohbet etmiş. Gelmişken sohbet etmiş. Sonra bize arkadaşlar anlattılar Soğanlı'da. Resul Hocam rahmetli buyurmuş ki, Hoca Efendi kürsüde sohbet ettiği zaman bir şey söylediğinde birinci saftakiler der ki, hoca bunu ikinci saftakilere söyledi. Ben demin anlattım size, ne dedim? Efendi Hazretlerimiz öyle buyurdu. Herkes ne diyecek? Herkes bana söyle diyecek. Resul Hocam olması gereken bu. Bizdeki ne? Resul Hocam'ın anlattığı. Hoca doğru söylüyor. Bak bu yapmıyor. Bak yapmıyor. Öyle demeyecek. Ne diyecek? Kendine diyecek insan. Birinci saftakiler ne der? Hoca bunu ikinci saftakilere söyledi. İkinci saftakiler üçüncü saftakilere söyledi. Üçüncü saftakiler dördüncü saftakilere söyledi. Tık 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 tık. Nereye? Camiden çıkar gider. Efendi Hazretlerimiz ne buyurdu? Her Kuran meclisinde bulunanlar bu söylenenler bana söyleniyor diyecek. Bana deniyor bunlar.